Görmek istiyorum.
Emin misin? Kartal'ın haberi var mı?
Öldüğün gün hayatımın en mutlu günü olmuştu. Eğer bir daha çocuklarıma dokunacak. İzin veremem. İzin vermeyeceğim.
Yıldız ne yapıyorsun? Bırak onu. Bıraksana.
Ya sen de öldürmek istedin yapamadın değil mi?
Saçmalama Kartal! Hayır! Hayır Kartal! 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 Bırak olmaz. Olmaz bırak. Olmaz bak bana ihtiyaç kalmaz. Beni buradan atarlar. Baban kardeşimi iyileştirecek. Ne olursun o ayağa kalkarsa kardeşim de kalkacak. Ne olursun.
Benim çocuklarım ölsün. Ben mi öleyim?
Hayır ne olursun.
Sen önce geberip gideceksin değil mi? Çekil.
Hayır Kartal!
Yenge ne yapıyorsun sen? Bırak! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Abi. Yaman, yengemi yukarı çıkar. Hasan, Kuzey'i kontrol et. Abi. Hemşire. Hemşire. Evet Azize. Azize burada.
İyi misin? Yukarı çık, hava al. Ben buradayım.
Azize neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu?
Okan. Balkan uyanıyor. Yakında konuşacak. Bilmiyorum Barbaros'a mı çalışıyorsun, her kime çalışıyorsan. Ne yap et, kardeşimi gör, iyi olduğundan emin ol. Yoksa ben boşu boşuna ölmüş olacağım.
Bir saattir görüntülü arıyorum seni. Telefonunu açarsan nerede olduğumu görürsün.
Yiğit! Ablacığım, canım!
Merak etme, emin ellerde. Onu asla yalnız bırakmam. Barbaros'un kapısına dayandım bugün. Zorla girdim Yiğit'in yanına. Bak, kimi getirdim bir de.
Azize.
Neşe. İyi değil mi?
İyileşecek. Ben çok iyi gördüm.
Gerçekten. Gerçekten mi? Tedavi doğru mu?
Doğru, merak etme. Barbaros'a dair belgeler var elimde. Onları kullandım. Yiğit iyileşecek yoksa seni bitiririm dedim.
Okan komiser tam bir kahraman.
Gerçekten mi? Yani böyle bir olasılık var mı? Beni mi kandırıyorsunuz?
İyileşecek. Çok acayip bir tedavi uygulamışlar. Yani yakında gözünü açarsa şaşırmam.
Allah'ım çok şükür.
Bak. Bak burada ne var.
Sende miydi?
Bendeydi. Ödünç aldım Yiğit'ten. Şimdi tekrar veriyorum. Veriyorum ki seni yanında hissetsin. Uyandığında kendi verir belki sana.
Çok şükür.
Gül, bir baksana gülüm.
Okan biri geliyor, kapatmam lazım. Teşekkür ederim.
Yani biz girdiğimizde durum buydu.
Tamam, gidebilirsin.
Yeğenimi öldürmeye çalıştın ha? Ne yapayım ben şimdi sana?
Şu an tek üzüntüm becerememiş olmak.
Haysiyetsiz! Hani bizdik canavar ha? Hani bizdik?
Sadede gel. Beni buradan yollaman için taş gibi sebep verdim eline. Şovu bırak.
Esas neye üzülüyorum biliyor musun? Oğlunun ve kızının üzülecek olmasına. Ne yaptın sen Yıldız?
Annesiz büyümeleri bile öyle bir canavarla büyümelerinden iyidir çünkü.
Bittin sen. Bu sefer bittin.
Korkmuyorum hiçbirinizden.
Yeter! Cinnet geçirmişsin, kendinde değil.
Geçirttiniz. Kartal bizi buradan gönderecekti. Sen izin vermedin. Sana bir şey söyleyeyim mi? En iyisi sen beni öldür. Yoksa başka türlü oğlumla beni ayıramazsın.
Kuzey senin oğlun değil.
O her hücresiyle benim oğlum. Onu benden ayıramazsın.
Emanet o sana, başından beri böyle konuştuk.
Söylemeyecektik. Böyle konuştuk. Yemin ettik.
Sana başından beri Balkan'ı terk etmen için bir sürü şans verdim. İlk gün boşan git dedim. Yerinizi sadece ben bilecektim. Ama sen ne yaptın? Babanı dinledin.
Ne değişti diyeceklerdi. Sormayacaklar mıydı bunu? İskender başımda zaten nasıl bir seferde hamile kaldın dedi. Korktum.
Hayatın kurtulur Tuna. Öğrenirlerse seni öldürürler Tuna. Söz veriyorum ona öz evladım gibi bakacağım Tuna. Onu bana ver, hapishaneye bir daha gitmeyeyim Tuna. Hep yanında olacak Tuna. Hep yanında olacak Tuna.
Tutmadın mı sözümü? Tuna Balkan'ın yanında güvende değil. Biliyorsun bunu.
O zaman söyleyeceksin. Eğer buradan gideceksen her şeyi söyleyeceksin.
İkimiz de affetmez. Tuna yüzüne bakmaz. En azından şimdi yanında.
Evet, yanımda. Her gün görüyorum onu ve bana her gün hala diyor. Hala. Kendi evladının sana bir kere bile annen dememesi ne demek biliyor musun sen? Kuzey benim öz be öz oğlum ve bunu ne sen değiştirebilirsin ne de bir başkası.
Sen Kuzey'in annesisin.
Sen hapishaneye gitme diye. Sen de gayrimeşru çocuğun ortaya çıkmasın diye Kuzey'i ona verdin.
Bana bak. Bu laf buradan dışarı çıksın. Seni gebertirim.
Hiçbir şey yapamazsın.
Babamın kulağına giderse varisim diye deli oluyor. Onun öz torunu olmadığını bilirse mahveder bizi.
Kartal da bir şey bilmeyecek.
Kim Kuzey'in babası?
Sana ne? Bu benden başka kimse ilgilendirmez. Ayrıca konu bu da değil. Ne istiyorsun?
Bu yaptığınız Kuzey'e haksızlık.
Başlatma haksızlığından şimdi. Susmak için ne istiyorsun onu söyle.
Gerek yok. Susacak Azize.
Ailenin erkekleri gibi davranıyorsunuz. Bir şeye gerek yok. Siz isteseniz de söylemem zaten. Bu Kuzey için doğru değil. Ama sizin yerinizde olsam Kartal'a söylerdim.
Kartal da senin gibi düşünür, Kuzey'e söyler.
O da bizi hayatı boyunca affetmez.